3-4 hafta sonra biz şampiyonluğu ilan ederiz diye düşünüyorum artık. O İstanbul'a son maça kalmayacak. Büyük bir ihtimalle öyle.
Allah'ın izniyle tabii ki şampiyonluk geldi. 7'den 77'ye zaten bu duruma inanmış durumdayız. Hatta ben de bu sabah tesadüf oldu sizi görmem. Buraya kendime ve çocuğuma da forma almaya geldim, eşime. Fark ederseniz Trabzon'daki lambalarda bile artık trafik lambalarında bile şampiyonluk kutlanıyor. Allah'ın Her taraf bordo mavi olacak tabii ki kardeşim.
Her taraf bordo mavi mi olacak?
Yıllardır beklediğimiz, özlemle beklediğimiz durum bu Allah'ın izniyle beraber. Şampiyon olacağız tabii ki. Halkta biliyorsunuz çok farklı bir sevinç var. Çok güzel bir duygular var. Tamamen Trabzonspor'umuzu destekliyoruz ve arkasındayız. Biz de işte taraftar olarak geldik dediğim gibi eşimize, çocuğumuza forma almaya. Çok güzel duygular içerisinde.
Hazırlıklara başladınız.
Tabii ki başladık kutlama hazırlıklarına ama tabii dediğim gibi herkesten ricamız saygı sevgi çerçevesi içerisinde kesinlikle silah atılmadan güzel bir şekilde bize yakışan, Trabzon'a yakışan bir şekilde kutlamaları yapmaktır.